Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şöyle sizlere tadilat videosu ile karşınızdayım. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere bir tadilat videosu hazırlıyorum. Arkadaşlar, videonun devamına geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, çatımız uzunluğu 72 metre, enini bilmiyorum. Uzunluğundan nereden biliyorsun derseniz şuraya biz bir çatı yapmıştık eskilerde. Şöyle görmüş olduğunuz çatıyı biz yaptık. Bu çatıyı da başka birisi yaptı. Üzerinde bulunmuş olduğum çatıyı. Kapalı sistem. Bu çatının sıkıntısı arkadaşlar nem ve asitten dolayı üzerinde bulunmuş olduğumuz trapez saç çürüme yapıyor. Profillerin olduğu yerden görmüş olduğunuz üzere. Bundan dolayı müşteri üstünü panele çevirttiriyor. Biz de şu an söküm aşamasındayız. Sol tarafı bitirdik olduk. Bir 6 metre kadar yerimiz kaldı. Sonra buraya geçeceğiz. Buraya da sökeceğiz. Ondan sonra panel vurma işlemine başlayacağız. Dediğim gibi bu çiftliğin sıkıntısı dar olması. Ondan sonra yüksekliklerini bilmiyorum. Azıcık alçak olması. Yerden 3,5 metre falan olması lazım tahmini. Duvar yüksekliği. Bundan dolayı içerideki hayvanın çokluğundan dolayı da birazcık içeride çok yoğun bir asitlenme olduğundan dolayı sacları çürütmüş, trapez sacı. Arkadaşlar, dediğim gibi ahır çok ufak. O yüzden çürüme yapmış. Bizim dediğim gibi burada yapacağımız işlem, profiller de çürük. 40'a 80 aşıklarımız da çürümüş. 40'a 80 aşıklarımızı değiştireceğiz. Üzerine paneli vuracağız. İşimiz bitecek. Ondan sonra az bir şey de bu havalandırmayı yükseltebiliriz duruma göre. Bu çürümenin sebebi de arkadaşlar dediğim gibi ahır dar, alçak ve içeride biraz da hayvan yoğunluğundan dolayı her tarafta kapalı olduğu için bu çiftliğin tek açık yeri bir giriş çıkış kapısı ve havalandırmanın olduğu yer. Geri kalan her taraf kapalı. Bundan dolayı içerideki asidin çıkma yeri olmadığı için, hep yukarıda bulunduğu için asit profil diplerini çürütmüş. Haliyle biraz da trapez saç terleme yapıyor. Ondan dolayı da çürümüş. Gördüğünüz üzere ben pek aşağı inmiyorum, elimde kamera var. Biz burayı sökerken de profil hizasından söküyoruz. Çünkü ayağımızın altı dolu olması lazım. Şöyle arkadaşlar.
Ustalarımız sacı söküyor. Sacın kullanılacak bir durumu yok. Yani artık hurdaya çıktığı için aşağı atıyoruz. Oradan bir kenara iskifleniyor. Yani ikinci bir yere kullanma şansınız yok böyle bir sacı. O yüzden hurdaya çıktı. 40'a 80'ler dediğim gibi yenisini kullanacağız. Bunları söküp yenisini kaynatacağız. Üstüne panelimizi vuracağız. Sandeviç panelimizi. Ölçülerini bilmiyorum. Bu şekilde az da olsa nemden panel korur kendini. Panel terleme yapmaz. Şöyle arkadaşlar. Orada dediğim gibi az bir yerimiz kaldı. Ondan sonra buraya geçeceğiz. Burayı da sökeceğiz. Tüm işlemleri bitirdikten sonra panele geçeceğiz. Ondan sonra buradaki işimiz bitecek arkadaşlar. Ben sizlere bunları aşama aşama göstereceğim. Şu an saç söküm aşamasındayız. Ondan sonra profil değiştirme aşamasına geçeceğiz. En sonunda dediğim gibi panel vurma aşaması olacak. Çatının oluklarına dokunmuyoruz. Oluk profiline. Şurada 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8 tane aşığımız var. Onu sökeceğiz. Sadece onları yenileyeceğiz. Oluk sırasına dokunmayacağız. Olukla oluk sırasına. Şöyle ustalarımız aşağı atıyor. Zaten aşağı atarken pek göremiyorsunuz ama hep eğilip bükülüyor. Profil yerlerinden. Hep eğilip bükülüyor. Mukavemeti kalmamış artık sacın. Şöyle ustamız da dikkatli bir şekilde profil hizasına geçerek vidaları söküyor. Şöyle arkadaşlar, bu kanadı da sökmeye başladık. Tahmini 20-25 metre kadar söktük. Şöyle devam ediyoruz. Sizlere şöyle çürüğü göstermek istiyorum yakından. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Şöyle. Yani panel demişim, sacın özü gitmiş. Mukavemeti gitmiş arkadaşlar. Şöyle. Sökerken de her zaman şöyle bulunmuş olduğum şöyle profil hizasında yürümeye çalışıyoruz. Şöyle göstereyim yakından. Yani şuralar göçüyor.
Şöyle profilin üstündeki paslar, küfler. Şöyle göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere hep küflenmiş, paslanmış. Görüyorsunuz zaten hemen yırtıldı. Profil şeklinde açıldı arkadaşlar.
Şu şekilde arkadaşlar. Diğer kanadı da söktük. Yarıyı geçtik. 24 metre kadar yerimiz kaldı. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Hava soğudu. Ayaz çökmeye başladı. Yavaş yavaş toparlanmaya başlıyoruz. Söküm işini bıraktık. Dediğim gibi 24 metre kadar yerimiz kaldı sökülecek. Bugünlük bu kadar. Zaten buraya geldi başladığımızda 1 santim kadar bir kar vardı çatının üzerinde. Bu cephe güneşi gördüğü için bura biraz hızlı eridi. Buradan başladık saat 10 gibi. 2 saat geç başladık. Ondan sonra bu cephe saat öğlen civarı kadar durdu. Ondan sonra erimeye başladı. Yani 1 gibi. Burada 1 gibi başladık. Yemekten sonra 1-1.30 gibi. Yarısını geçtik söküm işinde. Buranın malzemesini de diğer yapmış olduğumuz çatının altına attık. Şu şekilde çiftliğimizin son durumu. Yarın büyük ihtimal buraya söküme başlayamayız. Sabah kırağı olur, ayaz olur. Bunun üstüne çıkamayız. Buranın ayazı kırıldığında, yani kırağı çözüldüğünde burayı kesmeye başlayacağız ispiralle. Aşıklarını alacağız. Çürüyen aşıkları yani hepsini alacağız. Ondan sonra buz çözüldükten sonra burayı sökmeye başlayacağız. Şu şekilde yapmış olduğumuz iş bugünlük de bu iş yaptık arkadaşlar.
Panelde birazcık şu üzerinde yürümüş olduğum havalandırma bizi yorabilir. Çünkü panel altına girecek. Şu tarafta zorlayabilir. O iki çatının arası olduğu için paneli sokmak zor olur. Ama burada yormaz. Şöyle işte arkadaşlar. Yapmış olduğumuz iş. Buranın aşıkları da dükkanda ekli. 12 metreye ekledik. Dükkanda boyadık maviye. Aşıkları da 12 metreye ekledik. Onun da sebebi bu direk araları 5 metre civarı. Yani iki makas arası 5 metre civarı olduğu için biz de dükkanda 12 metre ekledik. 12 metre olarak montajını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Zaten çiftliği görüyorsunuz aşağıda. Çok dar bir çiftlik. Uzunluğu gayet iyi ama en olarak dar. Aşık aralarını birer metre görürsek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 metre sağ kanat, 8 metre sol kanat olması lazım. Birer metre görürsek aşık aralarını. Arkadaşlar çatı bu şekil, eski yapı. Paneller de hemen burada. Şurada 9 paket panelimiz var. Şu aşağıda. Onlar da geldi hazır. Şöyle arkadaşlar, çatımızın aşık sökme işlemi de bitti. Son bir aşığımız kaldı. Hemen şu mahyanın, yani havalandırma kısmının altında bir aşığımız kaldı. Onda da elektrik tesisatı vardı. Lamba, projektör bağlıydı. Onu kepçe yardımıyla söktük. Elektrik tesisatını topladık. Şimdi ustamız orayı kaynakla kesiyor. Kaynakla kesme sebebi de havalandırmamızın makası olduğu için hemen dibinde, profilin dibinde. Oraya ispiralle müdahale edemiyoruz. O yüzden dolayı profillerimizi makasların diplerinden kesiyoruz. Olduğu gibi aşağıya düşürüyoruz. Diğer tarafları ispiralle müdahale ettik. İspiralle kestik. Onlar da tahmini 15 metreye yakın kestik yani. 12-15 arası kestik duruma göre. Rastgele kestik.
Son o profilimiz kaldı. Havalandırmanın alt kısmındaki profil kaldı. Vinci bekliyoruz. Vinç gelecek. Söktüğümüz profilleri alacak. Yerine yeni boyanmış 40'a 80 gelecek. 3 milim. 7 adet olacak. Eski aşığı 8 tane söktük. Yani şurada 8 tane aşık var. Yani bir arada 8 aşık var. Biz 7 aşık atacağız. Panel olduğu için. Şu şekilde çatımızın görüntüsü. Dediğim gibi havalandırma kalacak. Onu sadece panelin üstünden bir 8 santim kadar biz yükseltme yapacağız. Arkadaşlar biz kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ettik. Şöyle eski sökmüş olduğumuz profilleri topladık. Onları dün topladık. Bugün de yeni aşıklarımızı montajını gerçekleştirdik şu şekilde. Yeni 40'a 80'lerimizi 3 milim montajladık. Üzerine panelimizi koyduk. Panellerimiz 890 boyu. Şöyle. Bu kanadın tüm paketlerini koyduk. Şu şekilde. Şöyle sizlere göstereyim. Buranın her şeyini bitirdik. Bu kısmın. Kaynak işi bitti. Rutuş işi var. Makaslar da boyanacak. Direkleri boyadık. Aşıklar zaten boyalı. Makaslar da boyayacağız. Şu şekilde buraya 5 paket malzememizi koyduk. 890 santim uzunluğunda. Profillerimiz dediğim gibi 12 metre şeklinde montajını gerçekleştirdik. Şu şekilde sol kanadında bir 12 metre profilini montajladık. 7 adet. Buraya panelimizi koyamadık. Havalandırma olduğu için araya tam sığmıyor. Çapraz oluyor. Çapraz da çok çapraz olduğu için bizi uğraştırıyor. Burada bu panellerin ucu bir 30-40 santim çıkkın oluktan. Burada öyle bir şey olmadığı için biz de buranın panelini yapmış olduğumuz çatının üzerine koyduk. Hepsini çatının üzerine koyacağız. Oradan tek tek bu çatıya aktaracağız. O şekilde montajını yapacağız. Şöyle arkadaşlar, tek buramız kaldı. Ondan sonra kaplama işi var. Yavaş yavaş bitiyor çatımız.
En sonunda bu havalandırmayı 8-10 santim yükselteceğiz. İşimiz bitecek burada. Şu şekilde arkadaşlar. Sol tarafında aşık işlemini bitirdik. Yani çatımızın komple aşık işlemi bitti. Hem sağ kanat hem sol kanat. Son ekimiz kaldı. Şurada ustamız da onu vincin bomuna çıkarak oranın eklerini yapacak. Kaynatacak. Buranın ekini sapanın üzerinde kaynatmıştık. Ekler aralara dek geliyordu. Burayı da şu şekilde vincin bomuna çıkarak dikkatli bir şekilde boşa çıkan ekleri ağza ağza kaynatıyoruz. Şu şekilde. Şöyle göstereyim size. Bir vincin bomunda ustamız dikkatli bir şekilde kaynatıyor. O işlem bittikten sonra arkadaşlar en sonda 3 paket panelimiz var. Onu vince yükleyip şu yapmış olduğumuz çatının üzerine bırakacağız. Ondan sonra da panel vurma aşamasına geçeceğiz. Sabah da hemen son kısmı şeffaf indirdik. Aralarda şeffaf olacak eski sistem. Şöyle size şeffafı da göstereyim uzaktan. Panele göre şeffaf. Hemen şurada. Sabah onu hemen direkt yukarı indirdik. Aşağı indirmedik. Şu şekilde şeffafımız. Hemen burada da dediğim gibi 3 paket panelimiz aşağıda. Onları üstüne yükleyip şurada yol var hemen. Oradan çatının üstüne indireceğiz. Ondan sonraki aşamada panel aşaması arkadaşlar. Çatımız da bu şekil. Son panel aşaması kaldı.
Şöyle arkadaşlar, biz çatımızın panel işlemini bitirdik. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde şu an sol kanattayım. Şöyle gördüğünüz üzere aralarda şeffafımız bulunmaktadır. 10 tane. Baş ve son kısımda 12 adet panel vurduk. Ondan sonra her makas arasına birer tane şeffaf yerleştirdik. Şeffafımız da şöyle panele uygun bir şeffaf. Kalınlığı 3 santim, arası boş, ızgara şeklinde. Bilenler bilir. Şöyle semerde burada test kullandık. Su almasın diye. Eğer bunlar gibi kullansaydık şeffafı delerdi, zarar verirdi. O da su almasına neden olurdu. Ondan dolayı biz test kullandık. Onun da bilgisini vereyim. Şu şekilde sağlamını bitirdik. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar şu havalandırmamız çok alçaktı. Onu 10 santim kaldırdık. Araya parça koyarak şu şekilde ayakları oynamadık. Çünkü ayakları kesecek bir çalışma alanımız olmadığı için biz direkt aşıkları kestik ve küçük A makasının üstüne küçük bir parça koyduk, 10 santimlik. Havalandırmayı yükseltmiş olduk. İçerideki asidin ve hayvanın buharını hızlı bir şekilde atsın diye. Şurası da sağ kanadımız arkadaşlar. Şu şekilde panel işlemi bitmiştir. Mahyamızı da kaldırdık. Aşağıda ufak tefek rutuşlarımız var. Alttan boyayamadığımız kısımlar var. Onları da boyayacağız. Ve burayı teslim edeceğiz. Ama şurada bir eksiğimiz var. Son kısımda L kapatma, eski L kapatma olmadı. Oraya yeni bir L kapatma yapacağız. Ama ana büyük işimiz bitti. L kapatma da yarın çıkacak. Onu yarın vuracağız. Ben büyük ihtimal o kısımları sizlere gösteremem. Şu şekilde bugünkü gösterebileceğimi sizlere göstereceğim. Şöyle şeffafımız tek parça. İçeriye az da olsa aydınlatma yapıyor arkadaşlar. Tam %100 bir aydınlatma yapmıyor. Çatıda işimiz bitti. Takımları aşağı indirdik. Dediğim gibi aşağıda rutuş işimiz var. Bir de L kapatma işimiz var. L kapatma işi yarına kaldığı için orayı siz göremeyeceksiniz. Sadece yaptığımız çatının üstünü Şu şekilde çatımızın üstü. Sizlere aşağıdan göstereceğim. Şurada şu aradan göstermek istedim. Oradan pek görüntü alamam. Hemen sağ kanatta pakpen pencereleri vardı. Orayı sizlere gösterdim mi hatırlamıyorum. Oraların camlarını söktük. Bir arada iki tane cam varmış. Biz bir tanesini aldık. Cam veya pencere. Bir dolu bir boş, bir dolu bir boş şeklinde. Aşağı inince onları sizlere göstereceğim. Şöyle çatımızın üstü arkadaşlar. Şöyle aşağı inmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Şu şekilde çatımızın görünüşü arkadaşlar. Trapez sacdan panele çevirdik. Panelin saca göre avantajı terleme olayı olmuyor bunda. Sacda terleme olayı oluyor. Bunda olmuyor. Terleme olayı da iki çeşitten oluyor. Birincisi kışın ayaz düşüyor sacın üstüne. Hem altlı hem üstlü ayaz düşüyor. O ayaz da eriyince damlama yapıyor. Bir de saclı bir çatının etrafını kapattığınızda içerideki buhar, sıcak buhar yukarıda terleme yapıyor. Panelde öyle bir sıkıntı olmadığı için trapez sacdan müşteri panele geçiş yaptı. Kapalı çiftliğini. Fazla kapattığı yerleri de açtı. Şu şekilde üstü. Şimdi sizlere aşağı göstereceğim arkadaşlar. Aşağısı da şu şekilde arkadaşlar. Şöyle alttan görüntüsü. İçerinin aydınlatma lambası takılmış. Şu şekilde. Şuradaki camlar arkadaşlar şu an net gözükmüyor lambadan dolayı. Buradaki camları birini söktük, birini bıraktık. Birini söktük, birini bıraktık. Ki içerideki asit çıksın diye. İçeri azıcık sirkülasyon yapsın diye. Şuradaki camları söktük. Bir dolu bir boş, bir dolu bir boş. Bu şekilde içerideki havayı sirkülasyon yapmasını sağladık ki malzeme yine çürümesin, erkenden paslanmasın diye. Alt kısımda bu şekilde. Ustalarımız son tuşları yapıyor aşağıda. İçerisi çok güzel oldu. Zaten eski hali çok berbattı. Şimdi tertemiz yeni yapılmış gibi çiftlik oldu. Şöyle.
Bu şekilde bu malzeme artık bir şey olmaz arkadaşlar. Hava sirkülasyonu olduğu için, olacağı için gerçi. Eski halinde hava sirkülasyonu olmuyordu. Etraf kapalıydı. Hayvanın buharı ve asit malzemeyi çürüttü. Şimdi artık öyle bir sıkıntı olmayacak. Çünkü şu kenardan rüzgar girip çıkacak. Hafif cereyan yapacak. Havalandırmayı da kaldırdık. Şu şekilde çiftliğimiz bitti artık. Tüm malzemeyi baştan boyadık. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Videom bu kadar. Sizlere bu videoda çürük sacı nasıl çürüdüğünü gösterdim. Sebebini gösterdim. Sacdan panele geçişini gösterdim. Şu şekilde. Çatımız bitmiştir.